Fatma?
Kocamı ver telefona. Kızımız kayıp. Kocamla konuşmak istiyorum.
Ece mi?
Alo.
Adem, Ece'yi bulamıyorum. Her yere baktım. Hiçbir yerde yok. Çabuk bir şeyler yap. Çabuk bul kızımı.
Adem. Efendim?
Merhaba prenses. Ece benim elimdedir. Hani bilmek istersin diye söyledim.
Ne demek bu şimdi?
Yani bu şu demek oluyor. Eğer gelip kızı sen alırsan vereceğim. Ama eğer kimseye söylersen yazık olur biliyorsun. Hadi gel al bitsin bu gergin bekleyiş.
Tamam.
Tamam mı? Sana bugünlerde sağlam bir özgüven geldi ha. Kameralar karşısında kocanın mal varlığını vakfa bağışlamalar. Vallahi helal olsun. Buna da cesaret edersin herhalde. Sonuçta fedain senin yüzünden bana bulaştı, öyle değil mi?
Tamam, geleceğim.
Tamam. Ya bak ben seni anlıyorum. Şimdi rahat konuşamıyorsun. Ben sana konum atıyorum.
Tamam, görüşürüz.
Hoş geldiniz Yasemin Hanım.
Ece nerede?
Ya geçmiş olsun. Çok fena çakmış benim ortak ya.
Ya sen çok konuşuyorsun ya. Ece nerede dedim sana.
Ya İçeride o da uyudu mu ne sesi soluğu çıkmıyor. Ya çok tatlıdır ya. Benim bir telefon konuşmam var. Siz buyurun çekinmeyin. Sinan Bey, eşlik edin Yasemin Hanım'a. Hemen geliyorum.
Ece?
Yasemin abla.
Merhaba Ejder Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Timur Bey. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Buyurun.
Size bir haberim var. Gecikmeden ve fazla uzatmadan bildirmek istedim. Eşiniz Yasemin Hanım'la yakın koruması Adem'in kızı Ece benim elimde.
Neyin peşindesin Ejder?
Karınız bugünlerde çok konuşmaya başladı. Yarın sevkiyat varken dikkatleri böyle üzerine çekmesi hoş olmadı tabii. Ben de devamının gelmemesi babında biraz tedbir amaçlı yanımda misafir etmek istedim. İşi sağlama almak için de kızı da yanımıza aldık.
Onları bırakmak için benden ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum, bir şey ispat etmeye çalışıyorum. Yanınızda tuttuğunuz bordo berelinin içimize sızmış bir hain olduğunu ima etmeye çalıştım, anlamadınız. Şimdi eğer Ukraynalı'yı serbest bırakmazsa kızını bir daha göremeyeceğini söyledim ona. Eğer Ukraynalı ortaya çıkarsa anlayın ki Adem hain. Abileri ara, sevkiyatın yerini değiştirsinler. Şimdi.
Efendim?
Aşk olsun lan bordo bereli. Kızın kaybolunca ilk beni ararsın diye düşünmüştüm. Sağda solda koşturuyorsun. İşin gücün artistlik ha.
Ulan şerefsiz herif. Ulan aşağılık herif. Ulan seni bulacağım lan. Duydun mu? Kızım nerede benim?
Ya kızın burada. Bir de bir sürprizim var. Yasemin'i de getirdim kız yalnız kalmasın diye.
Ne diyorsun lan?
Oğlum bayılttığın Ukraynalıyla kendini ele verdi. Timur Bey de senin içeriye sızmış bir ajan olduğunu ayan beyan anladı. Şimdi sen o diğer Ukraynalı var ya, o paketlediğin, onu salacaksın. Yoksa işte Yasemin'i de Ece'yi de göremezsin. Olur bu moruk. Öpüyorum canım.
Bana bak.
Olanları duyunca inanamayacaksın Timurcuğum. Ben demiştim demeyi çok seviyorum. Senin Ukraynalı'yı salmışlar. O bordo bereliğe ne yapacaksın çok merak ediyorum doğrusu.
Ne söz verdiysem onu yapacağım. Adem hayatımızdan çıkacak dedim. Çıkacak. Sonsuza kadar. Merak etme.
Vallahi merak ederim. En iyisi ne yapalım biliyor musun? Sen beni görüntülü ara. Ben bir göreyim sen o bordo bereliği ne kadar uzağa fırlatacaksın.
Ece! Yasemin!
Adem?
Baba.
Ece!
Adem buradayız.
Baba.
Ece!
Baba.
Adem?
İyi misiniz? Bana bak, bana bak. İyisin değil mi? Bir şeyin yok. İyi misin? Üşümüşsün sen, gel. Gel bunu giy. Tamam, tamam. Geçti, geçti, geçti. İyi misiniz?
Öncelikle çok geçmiş olsun. İşinde iyisin Adem. Hem de çok iyisin. Tebrik ederim. Ama ben senin kim olduğunu biliyorum.
Kimmişim ben?
Sen bu bahçeye dadanan yabani bir otsun. Pırıl pırıl suyumu kirleten, çiçeklerimi zehirleyen çürümüş bir yaprak. Belki de en tehlikelisi. Nasıl anlatsam sana? Doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum. Sen egonu doğru yönetemiyorsun Adem. Sen zannediyorsun ki karşındaki de senin kadar zeki değil. Aklından neler geçiyor biliyorum. Şimdi diyorsun acaba şuradaki çatıda bir sniper mı var? Ya da otların arasından bir izbandut çıkardı acaba beni derdest eder mi diye düşünüyorsun. Öyle mi? Merak etme, böyle bir şey olmayacak. Seni öldürmek isteseydim şimdiye kadar çoktan öldürürdüm. Öyle oyunlarda işim yok benim. Ama ne düşünüyorum biliyor musun? Bence zekanı daha doğru mecralarda kullanmalısın. O yüzden bugün itibariyle aramızdaki iş akdi bitmiştir. Yarından itibaren de ne seni, ne karını, ne de çocuğunu burada görmek istemiyorum. Git şimdi. Konuşmaları duydun.
Yani şu yaşıma geldim, böyle dokunaklı bir ayrılık sahnesi görmedim.
Teslimatın yerini değiştirdim. Adem'le ilişkimi kestim. İstediğin her şey oldu.
Ha, tam olarak değil ama neyse, bununla da idare edeceğiz. Ha, bu arada Timurcuğum, hakikaten o senin havuzun hali nedir ya? Orayı bir temizlet. Bak dibinde yeşil yeşil şeyler görünüyor bak. Mavi yeşil alg diye bir şey var biliyor musun? Biyoloji dersinde falan okumuşsundur.
Neredesin? Kal orada, geliyorum. Adem, her şey yolunda görünüyor. O şerefsiz aradığında direkt yanıma gelmen iyi oldu.
Timur Bey, konuşmamız lazım.
Ne oldu?
Ortağınız Ejder Bey aradı. Ece'yi kaçırmış. Yasemin'i bir şekilde yanına çekmiş, onu da alıkoymuş.
Nasıl?
Belli ki aklında bir şeyler var. Şimdi muhtemelen sizi birazdan arayacak. Yasemin Hanım da Ece'yi de kaçırdığını söyleyecektir. Sizden bir şeyler isteyecektir. Benim bir planım var. İşbirliği yaparsak ikisini de kurtarırız.
Ne gerekiyorsa Adem.
Tamam. O zaman şimdi sakin olalım. Aramasını bekleyelim.
Yanınızda tuttuğunuz bordo berelinin içimize sızmış bir hain olduğunu ima etmeye çalıştım, anlamadınız. Şimdi eğer Ukraynalı'yı serbest bırakmazsa kızını bir daha göremeyeceğini söyledim ona. Eğer Ukraynalı ortaya çıkarsa anlayın ki Adem hain. Abileri ara, sevkiyatın yerini değiştirsinler. Şimdi.
Haklıymışsın. Ukraynalı'yı Ejder kaçırmış. Benim üzerime atmış ki yukarıdakilere karşı zayıf görüneyim diye. Seni de kullanmış tabii. Ajan gibi göstermiş seni. Böylelikle güvenlik zafiyetim olduğuna inandırmaya çalışmış.
Siz evden ayrıldığınızda sahil tarafında bir ses duydum. Güvenlik zafiyeti yaratmak için gönderdikleri adam elinde silahla eve doğru geliyordu. Müdahale etmek zorunda kaldım. Daha sonra geri döndüğümde adam yoktu.
Sabah geldiğinde Ejder konuşturdu onu. Benim konuşmama müsaade bile etmedi. Her şeyi ayarladığı için.
Tabii iki olayı da benim üzerime yıkmak akıllıca. Ayrıca Timur Bey, vakıftaki hareket.
Bir açıklama yapmak zorunda değilsin Adem. Sen doğru olanı yaptın. Sonuçta Yasemin'in korumasısın. Tehlike nereden gelirse gelsin koruyacaksın. Benden gelse bile. Bu arada açık söyleyeyim, sana olan güvenim biraz daha arttı. Seni seçerek ne kadar doğru bir karar almış olduğumu gördüm. O yüzden Yasemin nereye giderse gitsin, nerede olursa olsun senin burada kalmanı, benle çalışmanı istiyorum. Sen de istersen tabii.
Umarım Ejder Bey inanmıştır sizin beni temelli yolladığınıza.
Umarım.
Bu arada çok inandırıcıydı.
Sonuçta senin fikrinde. Bana sadece oynaması kaldı. Sağ ol.